Merhabalar. Geçen dersteki sorularımızın cevaplarını hazırladım. Buradaki tepkimeleri yazdığınız zaman mesela demir aktif metal, sodyum aktif metal, aktif metallerin tepkimesi metal artı asit, tuz artı hidrojen gazı şeklinde çıkar. Gümüşe bakıyoruz. Gümüş yarı soy metal olduğu için tepkime vermez. Yarı soy metaller asitlerle, özellikle oksijensiz asitlerle tepkime vermezler. Magnezyuma bakıyoruz. O da aktif metal. Tepkimesi bu şekilde hidrojen gazı açığa çıkarıyor. Sorumuz zaten bu tepkimelerde hidrojen gazı oluşur muydu? Bakır da asitle tepkimeye girmiş. Aqua dediklerim suda, S dediklerim ise sadece sıvı hali gösteriyor. Bu arada onu da söylemiş oldum. Yarı soy metal oksijenli asitle tepkimeye girerse tuz artı gaz artı su oluşturuyor. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.